Böyle olunca arkadaşlar bu beşinci hata yüzünden Öztürk kadınlara ikinci negatif argümanı da söyletmiş oluyor. Hem şehvetli varlıklar olduğu yetmezmiş gibi üstüne üstlük bir de şeytanın kementleriler falan. Al sana kadınlar aleyhine yarım satırda iki tane aleyhte argüman üreten Ebu Suud. İşte çarpıtma, saptırma derken bundan bahsediyorum biraz. Peki doğrusu ne? Oysa Ebu Suud Efendi tam da erkeklerin oğullardan ziyade niçin kadınlara karşı daha zayıf ve çaresiz varlıklar olduğunu açıklamaya çalışıyor. Arzu duyulma anlamı oğul sahibi olmaya kıyasla kadınlarda daha derin ve barizdir. Çünkü şeytan erkekleri oğul evlattan ziyade kadınla avlar. Yani tek bir söylem var. Erkekler kadınlara karşı zayıftırlar. Şeytan erkeğin bu zayıf noktası olduğundan dolayı onları avlamak için kadını kullanır. Çünkü erkeklerin en zayıf olduğu nokta kadın noktası.